8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz Thetahealing eğitmeni Canan Alp. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. İzleyicilerimizden hiç duymayanlar için öncelikle ben biliyorum, ilgiliyim, çok da keyifli bir konu.
Evet.
Hemen yükseldim de enerjiyle ama bir anlatabilir misiniz? Thetahealing nedir?
Tabii Thetahealing hayatımızda yaşadığımız kısır döngüleri çözebilmemizi sağlayan bir meditasyon tekniği. Aslında ruh, zihin, beden üçlemesinin aslında aynı anda hizalanması Thetahealing tekniği.
Çok güzel. Bir taraftan da bilinçaltımızı yönlendirmemizle ilgili değil mi?
Tabii hayatımızda yaşadığımız kısır döngüleri, mesela örnek veriyorum, bir iş yerinde çalışıyorum, uzun senelerdir terfi istiyorum. Yanımdaki arkadaşım terfi alırken aslında aynı başarıyı gösteriyoruz diyelim, ben alamıyorum. İşte orada bir problem var. Benim hayatımda yarattığım başarısızlığa ait bir kısır döngü var. İşte o kısır döngü zaten bilinçaltımızdan kaynaklanıyor. Onun tamamen neden oluşturduğuma dair kaydını bulup değiştirdiğimizde yaşamım aslında kolaylıkla bir şekilde açılmış oluyor.
Süper. Yani hep şu dediğimiz aslında buna benziyor değil mi? Ön yargılı olma, işte peşin hükümlü olma dediğimiz şey. Aslında bilinçaltında bir takım kabul ettiği yargıları var, değerleri var.
Evet.
Bunları temizlemek mümkün mü? Bunlardan kurtulmak?
Mümkün. Yani Theta Healing'de bu çok kolay ve keyifli bir hale geliyor. Yani ön yargılarımız var ama aslında ön yargılarımın oluşmasında küçüklüğümden itibaren sebepler oluşuyor. Yani şöyle, Theta Healing'de aslında Theta frekansında gerçekleşiyor. Uygulamalarımızı gayet dinamik soru cevap şeklinde geçiriyoruz. Buradan izleyicilerimize şunu söyleyebiliriz aslında, hayatlarında sürekli döngüdelerse, mesela aldatılmak bir döngü, borç bir döngü, para biriktiremiyor olmak bir döngü. Sürekli bu döngüleri eğer yaşıyorsak bu nerede başladı sorusunu kendimize sormamız gerekiyor. Gözünüzü kapattığınız anda ona ait bir anı gelecek. Bilinçaltı direkt size o gizli odalardan bir kayıt çıkartıyor aslında.
Yani şurada belki düşünebilirler bunu. İşte hayatında biri olsun istiyor. Böyle arkadaşlarım olmuştur. Hep böyle ayrılıkla sonuçlanıyor. Hep de bir benzer sebep. Ve diyor ki ben çekiyorum herhalde bu insanları.
Doğru. <laughs>
Yani artık tamam istemiyorum. Ya bu ben olmuyor bu iş falan dediği noktada aslında bilinçaltındaki işte kendinin yarattığı bir takım şeyler var. Theta Healing'le bunları görüp bunları çözümleyebilir kişi değil mi?
Evet, bunları kolaylıkla çözüyoruz ama söylediğiniz örnek çok güzel. Mesela sürekli ben de ruh eşi, ilişkiler, aşk konularını çok çalışıyoruz. Para ve bolluk bereketle ilgili olarak da ama en çok kişi aslında dediğiniz gibi kısır döngüde olduğumuzda şöyle anlarız. Sürekli hayatımda olaylar aynı kalıyorsa, kişiler değişiyorsa, mesela Ahmet'le yaşadığım konuyu gidip Mehmet'le de yaşıyorsam orada bir blokaj söz konusu, bir döngüdeyim, tekrar halinde olduğumun aslında bir göstergesi. Bunu da şöyle temizliyoruz. Kişi şunu düşünebilir, evlenmekten korkuyordur, aşka inanmıyordur, insanlara güvenmiyordur. Aslında oradaki inançlarım orada benim.
Bunları hayatıma hissediyorsam ve yaşıyorsam otomatik olarak buna benzer kişileri hayatıma çekiyorum. Önce o kalıpların değişmesi gerekiyor.
Bunun farkındalığını veriyor aslında bu.
Evet ve temizliyor. Çünkü tek başına farkındalık güzel bir şey ama bazen yanlış anlaşılıyor. Ben her şeyin farkındayım diyelim. Size arkadaşımsınız, diyorum ki ya ben sürekli hayatıma işte ne diyelim iptal diyeyim de beni aldatan kişileri çekiyorum. Ne olacak? Farkındayım ama çözüm? İşte çözümü de o kısır döngü nerede başladı, bu bana ne öğretiyor konularını temizledikten sonra zaten otomatik olarak hayatıma artık öyle insanlarla hizalanmıyorum aslında. Daha farklı talep ettiğim, niyetimi koyduğum insanlarla hizaya gelmiş oluyorum.
Aslında bu bahsettiklerimizi mesela izleyicilerimiz için de bunu sormuş olayım. Bu blokajlarımızın olduğunu nasıl anlarız? Hep aynı şey başımıza geldiğinde mi? Hep üzüldüğümüzde mi? Nasıl fark edebiliriz? Evet, bende bir şey var.
Evet, yani şöyle ilk olarak hayatlarında gözlerini kapatıp neyi değiştirmek istiyorlar? Ben de danışmanlıklarda bu soruyu soruyorum. Çünkü bazen kişi hangi konuda çalışmak istediğini bilmeyerek de gelebilir. Ya benim hayatımda bir şeyler eksik. Peki diyorum ne? Gözünü kapat. Neye ihtiyacın var sence? Daha iyi olabilmek için, daha kendini mutlu hissedebilmek için, omuzlarını biraz daha kaldırabilmek için ne lazım? Diyor ki mutlu bir ilişki olabilir. Oradan gidiyoruz.
He, çıkıyor direkt.
Ya da diyor ki biraz daha iyi kazanmak istiyorum. Biraz daha işimde birazcık daha paraya ihtiyacım var dediği noktada blokajın ve ortaya çıkarttığı döngünün aslında ne yönde ilerlememiz gerektiğini görmüş oluyoruz.
Peki hep şey de denir, iyi düşün iyi olsun, sen pozitif düşün. İşte biraz bunun da altında bu var muhtemelen. Hani enerjini yüksek tutman ve açık olman, fırsatlara, yeni değerlere ya da mutluluklara da açık olmak önemli. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Hani izleyicilerimiz için sormuş olayım. Ben peki kendim bunu nasıl yapabilirim? Nasıl bakmam lazım diyenler için?
İlk olarak yani sürekli söylüyoruz ama kendimi sevmem gerekiyor. Ama bu sadece ben kendimi seviyorum, 7/24 seviyorum demekle olan bir şey değil, bencillik noktası değil ama ilk olarak hayatımızın merkezine kendimizi koymayı öğrenmemiz gerekiyor.
Bencillik noktası değil bir de.
Ama de çok güzel söylediniz, bencillikle karıştırmamak lazım bu noktayı. Çünkü ikisi birbirinden çok böyle ince bir çizgi. Kendimi sevmeye başladığımda zaten insanlardan da saygı görmeye başlıyorum. Bu ikisi böyle el ele tutuşan bir kardeş gibi düşünebiliriz ve biraz daha iyi olma haline geçebilmek için şunu sormalıyım kendime. Ben bu hayatta neyi iyi yapıyorum? Bunu bir listesini çıkarmak lazım. Çünkü iyi yaptığınız şeyleri güzel bir listeleyince kendinize güveniniz artıyor. Diyorsunuz ki wow, ben bayağı şeyler yapabiliyorum. Ve şunu da izleyicilerimize söylemiş olalım. Korktuğumuz şeyleri de yazalım.
Başımıza gelmesinden endişe ettiğimiz şeyleri de yazalım. Hemen yerine yenilerini söyleyelim. Yeni pozitif cümleler. Diyelim ki ben hep başarısız olmaktan korkuyorsam hemen yerine yerleştiriyorum. Gözümüzü kapatalım. Çünkü gözümüzü kapattığımız anda beta'dan biraz daha meditatif hale geçiyoruz. Beta ne? Şu an düşünen, kaç savaş modunda olduğumuz hal. Yani şuradan bir şey girdiği anda eğer bir korkumuz varsa hemen ayağa kalkacağız ve kendimizi, ilkel beynimizle kendimizi korumaya çalışacağız. Ama gözümüzü kapattığımız anda meditatif bir hale geçiyoruz ve diyeceğim ki ben başarılıyım. Ben ruh eşimi bulmayı hak ediyorum. Söyleyeyim çünkü sözün gerçekten çok gücü var. Yani söylediğim her söz o psişik alemde dönüp tekrar bana geri dönüyor. Yaşıyorum. Neden insanlar da hep söylediklerimi yaşadım.
Doğru.
Evet.
Günlük hayatta böyle konuştuklarımızdan da böyle etkilendiklerimiz var mı?
Var. Hemen iptal diyelim. Mesela diyelim ki bir iş hayatındayım. Biri bana bir proje getirdi. Ben aslında o yetersizlik duygum var, depreşiyor. Çünkü tetikleniyorsunuz bazı noktalarda. Biri sizi diyelim biriyle tanıştırdı, önünüze güzel bir fırsat çıktığında hemen içiniz kabarmaya başlıyor. Yapamayacağım, başaramayacağım, o kadar yeterli değilim. O noktada yeterli olduğunuzu söyleyip daha önceki düşüncelerinizi iptal edebilirsiniz. Bu bizim bildiğimiz bir şey ama çok güçlü bir şey. Hemen iptal iptal demek çok işe yarayan bir şey.
He, aklına gelen negatif şeyleri hemen iptal ediyorsun ve gönderiyorsun.
Evet. Evet, ben de günlük hayatta benim de aklıma geliyor negatif şeyler. Hemen diyorum ki iptal iptal. Hemen yenisini koyuyorum yerine. İçimden yenisini söylüyorum. Diyorum ki ben değerliyim. Ben sevilmeyi hak ediyorum diye değiştiriyorum. Çok pratik aslında.
Peki aynı şeyleri çok sık yaşayan kişiler çevresine bile gidip dertlendiğinde hep çevresinden de aslında şu an siz dinlerken aklıma geliyor, farkında olmadan böyle telkinlerde bulunabiliyor kişiler ki ben de yapıyorum bazı arkadaşlarıma. Mesela hep ben borç içindeyim, ömrüm benim borçla geçti diyen biri için nasıl bir şey olabilir de böyle bir şey yaşıyor olabilir? Mesela ona şunu söylediğim olmuştur ya da söylediği olmuştur çevresinden ama sen hep böyle davranıyorsun, sen hep böyle gittin filan gibi. Mesela neden böyle bir şey yaşıyor olabilir biri?
Babasına bakması gerekiyor. Babasının parayla ilişkisi nasıl? Evet, hemen bir gözünü kapatacak ve şunu söyleyecek. Para onun için ne ifade ediyor? Gene yazacak. Ne ifade ediyor para onun için? Mutlu olmak. Ya da paranın onun için ne ifade ettiğinden ziyade para geldiği gibi gider inancı vardır. Genelde borç ilişkisinde olan kişiler ve borç diyaloğu olan kişilerin genelde insanlarla ilişkilerinde birazcık negatif etkileri olabiliyor. Korkabiliyorlar insanlardan aslında. Çünkü borç bir döngü aslında. Yani o ilk nerede başladı? İlk nerede borçlanmaya başladı?
Oralara gidiyoruz.
Evet, oraya gidecek.
Babaya bakıyoruz, aile yaşantısına bakıyoruz ve bir takım şeyleri orada görüyoruz.
Babaya bakacak.
Bilinçaltında kabullerden de Aslında bunu hep çekip kendisinin o hep borçlu hayatı çektiği ve yaşadığını gözlemliyoruz.
Evet. Tabii çünkü genelde kimse borçlanmak istemiyor ama dikkat ederseniz borçtan borca, borçtan borca ya da ilişkiden ilişkiye.
Evet.
Aslında gene orada da kendini sevmediği için ve kendi için iyi bir plan kurmadığı için aslında o döngüden diğer döngüye koşuyor ve hayatının sadece döngü, hayat sadece döngülerden ibaret olmuş oluyor açıkçası.
Aslında bazen insanlar fark ediyor. Bir takım sıkıntılar var. İşte ben bir türlü terfi alamıyorum. Her şeyi yapıyorum. Diğer insanlarla aynıyım. Bir türlü terfi alamıyorum. Ya da ilişkilerimde hep mutsuzum. Hep aldatılıyorum ya da hep ayrılıkla sonuçlanıyor. Ben niye diğer insanlar gibi işte bir daha ilerleyemiyorum falan gibi. Thetahealing burada neyi sağlayıp değiştirmesine yardımcı oluyor?
Thetahealing burada işte o bulamadığımız, tek başımıza bulamadığımız kısır döngülerin sebeplerini bulma konusunda çok etkili ve çok hızlı bir değişim oluyor. Çünkü anda değişim oluyor. Yani biz anında onun yerine o yarattığı nedene ait pozitif bir dönüşüm koyduğumuz anda, pozitif bir duygu koyduğumuz anda işliyor. Çünkü ben sadece duygudan ibaret. Hani Mevlana'nın da söylediği gibi et ve kemiksin, gerisi sadece söz, düşünceden ibaretiz. Et ve kemik değiliz çünkü.
Çok güzel. Sohbet daha da gider. <laughs> Zamanımız burada bitti ama sizi hep dinlemek isteriz.
Evet. Çok keyifli.
Thetahealing eğitmeni Canan Alp bizlerleydi. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.